Merhabalar, bu videomuzun konusu Filistin'deki İsrail sorunu değil, Filistin'deki Filistin sorunu. Bu ne, nasıl bir cümle diyeceksin? Evet, Filistin'de en büyük sorun İsrailci, Siyonist, terörist, e, işgalci, Siyonist, terörist İsrail değil. En büyük sorun içeride. Nasıl mı diyeceksin? Arkadaşlar biliyorsunuz ben Filistin'i Türkiye'de en çok gidip gezen, gören, taraflarla görüşen, özellikle Hamas ve Cihad-ı İslami, Türkçe adıyla İslami Cihat'la, gazetecilik çerçevesinde birçok yetkiliyle görüşmüş, onları çatışmalarını takip etmiş, mücadelelerini, siyasal mücadelelerini, aktiviteleri, aktivasyonlarını takip etmiş bir gazeteci olarak söylüyorum. Filistin'de, Filistin halkının en büyük sorunu Filistin Kurtuluş Cephesi'dir. F K Ö veya Filistin Kurtuluş Örgütü'dür. Bu örgüt de birçok örgütten bir araya gelir. Örgütün ana damarı, ana kolu El Fetih'tir. El Fetih, e, Yasser Arafat'ın kurduğu örgüt. Bu örgüt, nasıl söyleyeyim, Filistinlilik, Filistin değerleri konusunda Türkiye Cumhuriyeti'ndeki legal siyasi partilerden Cumhuriyet Halk Partisi ne kadar Türkiye'li ise, ne kadar Türk kültürü, Türk dini, Türk inancı, Türk söylemi, Türk çıkarlarla uyumluysa El Fetih de o kadar uyumlu. El Fetih kelimenin tam anlamıyla çıkar amaçlı bir suç örgütüdür ve siz çıkara bulaştığınızda düşmanınızla bile iş yaparsınız. Bakın El Fetih'in militanları İsrail'de maaş alıyorlar arkadaşlar. Maaşlı adamlar resmi, yani bu dedikodu falan değil. Bunu herkes biliyor. Şu bu ad, ad altında. Şimdi e, Yasser Arafat'ı biliyoruz. E, dünyanın en zengin adamlardan birisi. Nasıl oldu <laughs> diyeceksiniz. Şimdi kızı milyarlarca dolarla yaşıyor Fransa'da, şatolarda yaşıyor. İşte halklar, Müslümanlar, e, vicdanlı insanlar ve devletler Filistin'e yardım yapıyorlardı. Bu kim üzerine gidiyordu? Yasser Arafat. Yasser Arafat gelen, örneğin bir milyon dolar geliyorsa dokuz yüz doksan dokuz bin dokuz yüz doksan doları kendine ayırmış, on doları Filistin halkına vermiş. Ve zaten El Fetih'in ve yani FETÖ'nün, El Fetih demek FETÖ demek arkadaşlar, diye küçük örgütler zaten hiç esamileri bile okumuyor. Esamesi değil, esamisi arkadaşlar. Esamesi diyenler yanlış söylüyor. Onların esamesi bile okumuyor. Ve El Fetih bu yaptığı hırsızlık, yolsuzluk, soygun ve inanılmaz zulüm, işkence, El Fetih'in, FETÖ'nün hapishanelerini, Esad'ın hapishaneleri onun yanında saray kalır. Bakın net söylüyorum. Esad'ın, Esad'ın o Esed, Sednaya falan gördünüz ya. Onlar FETÖ'nün hapishaneleri yanında saray kalır. Ee, şimdi o hırsız Şeyh Yaser Arafat ölmeden önce bu Mahmut Abbas'a karşı halkı uyardı. Ben bu kulaklarıma bizzat şahidim ve onlarca gazeteci şahittir. Yabancı, Türk gazeteci yoktu. Dedi ki yanındaki adamlara, konuştu işte vasiyetimdir. Ben ölürsem bu Filistin'in, F K Ö'nün başına, Filistin Kurtuluş Örgütü'nün başına kimi getirirseniz getirin, Ebu Mazen'i getirmeyin, o İsrail'in adamıdır dedi. Ebu Mazen dediğimiz Mahmut Abbas. Arapçada e, erkekler e, çocukların adıyla alınır ve bir e, çocuğu erkekse erkek adına, e, adıyla, e, kızsa kız, mesela Ebu Mazen, Ebu Leyla derler. Yani erkek çocuğu yoksa Leyla'nın babası. Arap kültüründe o var arkadaşlar. Bu arada ekstra bir bilgi daha. Araplarda eşler, eş, e, yani hanımlar kendi kocalarının soy ismiyle anılmazlar ve kendi kocalarının soy ismini de kullanmazlar. E, kendi ailelerinin soy ismini kullanırlar. Bu kültür onlarda öyle. Şimdi Arafat'ın Mahmut Abbas'la ilgili bu söylediği yazdık, yayımladık. Dünyada bütün medya organları yayımladı. Yani haber yapan. Öyle bulvar gazeteleri falan değil. Herkes bunu yaptı. Ve aynen cümlesi bu. Kimi getirirseniz getirin, bu Ebu Mazen'e yol vermeyin. Çünkü o İsrail'in adamı dedi. Ama Yasser Arafat ölür ölmez İsrail'in müdahalesiyle Ebu Mazen yani Mahmut Abbas e, F K Ö'nün başına getirildi ve onlarca yıldır Filistin'de işgalci bir adam. doksan küsur yaşında arkadaşlar, utanarak söylüyorum, insanların özel sırları vermez ama altına zıbın bağlanıyor. Bakın net söylüyorum, altına zıbın bağlanıyor. Artık e, şeyini, defi hacetini çok özür dileyerek söylüyorum ve idrarını tutamıyor. Zıbınla dolaşan bir adam. Ve bu adam hala şey e, Filistin'i bırakmıyor. Size bir şey daha söyleyeyim. Filistinlilerin telekomünikasyon şirketi var. Yani bizim Turkcell, Türk Telekom gibi. Onlarınki de Cevval'dır. Cevval'ın sahibi Mahmut Abbas'ın oğlu. Şaşırdınız değil mi? Cevval'ın sahibi Mahmut Abbas'ın oğlu ve Cevval'ın, Türkçe'de Cevval. Cevval'in bütün portları, bakın bütün portları İsrail'e Mahmut Abbas'ın oğlunun eliyle teslim edildi. Bütün arka kapılar e, Mossad'a, şey Şimbet'e ve Mossad'a e, iç istihbarata önce teslim edilmişti. Onlar da Mossad'a teslim ettiler. Şimbet ve Mossad bütün cevval hatlarına dünyanın neresinde olursa olsun anında ulaşıyor.
Ve böyle bir adam. Şimdi bu adam geçenlerde kalktı. Bu yedi Ekim başkaldırısını zaten çok düşman. Hatta e, Amerikan Birleşik Devletleri Dışişleri Bakanı Antony Blinken'a demişti, eski bakana, işte gelin burada size bir ev verelim. E, İsrail'in tamamen kontrolünde bir adam ve bu adam Hamas'ı e, dedi ki siz bize bırakın, biz Hamas'la e, Hamas'ı kovun, Gazze'yi bize verin diye böyle İsrail'e Netanyahu açık açık teklif etti. Tabii Netanyahu'nun gücü yetmedi ve yetmeyecekti. Ve sonunda geçen hafta bu arkadaş e, bir e, Filistin Merkez Konseyi toplantısında çok terbiyesiz, çok rezil bir cümle kullandı Hamaslar için. İç soyları dedi. Yani iğrenç bir şey bu. Çok yakışmıyor. Hele hele bir devlet başkanı statüsünde birine bırakın, sokaktaki bir insana kendini bilmeze bile yakışmaz. Şimdi buna karşı Filistin İslami Direniş Hareketi Hamas'ın e, üst düzey isimlerinden Usame Hamdan var. Bu Usame Hamdan'ı e, tanıyorum arkadaşlar. Çok uzun süredir gazetecilik çerçevesinde. Çok hoş bir insandır. Gerçekten entelektüel, filozof, herhalde tam hafız ama hafız tam mı eksik mi bilmiyorum. Ve derviş gibi bir adam. Dünyayı çok iyi okuyor. Bununla en son e, ya iki binlerin başında tanıştık. Gazetecilik çerçevesi içerisinde o zaman ikimiz de çok gençtik. Bayağı konuşmuştuk. Daha sonra birkaç kere yollarımız kesildi. En son tarihi söylemiyorum ama Lübnan'da uzun süre böyle akşam yatsı namazından sabah namazına kadar oturup konuşmuştuk. Kendisiyle dünyayı, insanlığı, Müslümanları, Türkleri, özellikle Türkler konusunda çok hassaslar. Gerçekten Hamaslar Türkler konusunda inanılmaz hassaslar ve çok yüksek umutları var. E, dünyayı konuştuk. İnanın e, çok çok faydalandım. Şimdi bu Usame Hamdan ve derviş gibi bir adam. Arkadaşlar Hamas'ın üst düzey yönetimi tamamı derviş. Olmasa da yüzde doksan dokuz derviş gibi bir adamdır. yüzde doksan derviş gibi insanlardır. Şimdi e, Usame Hamdan çok edepli bir cevap verdi. O toplantıdanın sonuçlarını eleştirdi ve toplantının hareketin Filistin saflarını birleştirmesi yönünde bir adım olmasını umduğunu söyledi. Ama aksine aşağı bir seviyede oldu. Bu da e, dediğim gibi çok zeki, alim, kültürlü, hakikaten yürekte Müslüman biri olan Usame Hamdan'ın e, cevap vermesi gerekti buna. Usame Hamdan bunu söyledi işte, çok düşük bir seviyede bizi birleştireceğini ayrıştırdı. Ve Usame Hamdan dün gece El Cezire'de gece haberleri de izledim, saat ikiydi. E, dedi ki röportajında e, Ramallah yönetimi lideri Mahmut Abbas'a e, Ve Hamas ve Kasam Tugaylarına hakaret ettikten sonra doğrudan bir mesaj göndererek şu cevabı verdi. Haber metni size okuyorum. Ey Abbas, biz İzzettin El-Kassam, İzzettin El-Kassam biliyorsunuz Osmanlı casusudur, teşkilat-ı mahsusa üyesidir. Biz İzzettin El-Kassam, Abdülkadir El-Hüseyin, Şeyh Ahmet Yasin'in evlatlarıyız. Ve biz şehitler Yahya Sinvar, Allah mekanlarını cennet etsin ve İsmail Haniye'nin yoldaşlarıyız. Senin dediği gibi değiliz. Belki Abbas çocuklarına böyle seslenmeye alışmıştır ama biz onun çocukları değiliz dedi. Çok edepli bir seviye değil mi? Sen köpeksin demedi ama senin dilinle senin çocuklarına köpek soylu dedi. İşte edep budur. Evet, Abbas evinde arkadaşlar çocuklarına böyle hitap ediyor. Filistinler birbirlerini tanıyor. Biz de biliyoruz yani samimi söylüyorum, Filistin'le ilgilenen El Fetih'in böyle üst seviyesine, seviyesine kadar F K Ö'nün üst seviyesine kadar ilişkiler kuran her gazeteci bunların böyle bu, bu Mahmut Abbas'ın çocuklarına köpek soylu dediğini hepimiz biliyoruz arkadaşlar. Bu konuyla ilgili inanın bizim sektörde, medyada, Türkiye'de gazeteciler yok. Dünya medyasında yüzlerce şahit var. Hatta F K Ö'deki El Fetihlere de e, bu Mahmut Abbas e, el, köpek oğulları, iç soyları diyordu. Bak buna şahidim. Buna tanığız birçok gazeteci. Ama Usame Hamdan'ın cevabı müthişti. Belki o çocuklarına o şekilde hitap ediyor. Bakın o sıfatı bile ağzına almadı. Evet arkadaşlar, hep söylüyorum, Filistin'de İsrail sorunundan önce bu e, El Fetih ve F K Ö sorunu var. Bu seküler ve İsrail, İsrail valisi olan Mahmut Abbas orada olduğu sürece Filistin'deki İsrail sorunu konusunda ciddi adımlar atılacağını hiç düşünmüyorum. Sabırla izlediğiniz için teşekkür ederim. Hoşça kalın.